Nothing moves in this world that is not Greek in origin. And I, for one, am very proud uh, to move in this world uh, with those uh, origins uh, as part of our country's tradition and as part of uh, uh, I'm an honorary Greek, not only today, not only today, but every day.
Mister President, the Prime Minister of Greece, sir.
Mister President, such, such a pleasure.
Welcome. Good to see you again.
Thank you very much.
Joe Bidenopoulos.
Uh, Bidenakis. Uh, it's probably better.
Bidenakis?
Mitsotakis Bidenakis. I think that's probably, yeah.
I think you're right. I think that's a good idea. <laughs>
Such a pleasure.
Yunan basını iki günden bu yana sürekli olarak Abdülhamit Han'ın rotasını izliyor ve dolayısıyla da Yunanistan Savunma Bakanlığı başta olmak üzere teyakkuza geçmiş durumda. Tabii ki bu silahlı kuvvetlere de yansıyor çünkü silahlı kuvvetlerde izinler de yavaş yavaş kaldırılacak. Çünkü önümüzdeki günlerde epey bir gerilim bekliyor Yunanistan.
Tabii silahlanma bütçesi ciddi bir bütçe. Beş katına çıkan bir artış var. Türkiye'ye karşı kendilerince bir hesap içindeler. Biz diyoruz ki yorulmayın, beyhude gayret içinde olmayın. Bu yaptıklarınız çalışmalar Türkiye için, Türk Silahlı Kuvvetleri için az. Savunma için çok.
Videomuza başlamadan önce önemli gördüğümüz bu durumu sizinle paylaşalım. Bildiğiniz gibi stüdyomuza destek amaçlı açılmış olan ve büyütmeye çalıştığımız farklı bir içerik sunabilmek için ileride konjonktüre göre de değişiklik yapabileceğimiz bir kanal olan Failon kanalını sizlere ilk açtığımızda duyurmuştuk. Abone olup destek verirseniz stüdyomuz adına çok seviniriz. Şimdi konumuza başlayalım. Evet, yine farkımızı size göstererek belki de hiçbir yerde görmeyeceğiniz, videomuzun başında izlediğiniz ve şu anda da izlemekte olduğunuz bu görüntüleri sizlere uzun uzun gösterdik. Bu görüntüler on yıl önce Beyaz Saray'da çekilmiş. Başkanlık koltuğunda Obama oturuyor. Joe Biden da yardımcısı olarak bir konuşma yapıyor. Ve yaptığı konuşma resmen bugünkü yaşanan olaylara ışık tutuyor. Orada şunu diyor. Ben bir Yunanlıyım ve bu geleneğe göre ülkemi de kendimi de yaşatacağım. Parantez içerisinde belirtelim. Elbette ki Biden Yunanlı değil. Bu on sene önce yani iki bin on ikide kurgulanmış bir oyunun bugünlere geleceğinin bir göstergesidir. Hem de açık ve net bir şekilde oyunun nasıl kurgulandığını görüyoruz. Kendi elbette ki Yunanlı değil ama söylediği sözlerle hem on yıl önce kurulan planı gözler önüne seriyor hem de Yunanlıları Türkiye'ye karşı nasıl gazlayacaklarını gösteriyorlar. Biz aslında bu konuşmanın yapıldığı tarihte Türkiye'nin nasıl bir konumda olduğunu incelemeye aldık. Türkiye'de hangi olaylar oldu onlara baktık ki analizi tam olarak ortaya çıkartabilelim. Biden bu konuşmayı yaptıktan bir ay önce yani Şubat iki bin on ikide herkesin bildiği kumpaslar başlıyor. Akabinde Türkiye'nin yürüttüğü savunma sanayi alanındaki gizli projelerden hiç kimsenin haberi yok. Türkiye büyük bir hızla savunma sanayisini geliştirip kendi silahlarını üretmek için ve tarihten de ders aldığı için elinden ne geliyorsa onu yapıyor ve başarıyor. Çünkü ileride bir ambargoya maruz kalacağını ve bir savaş tehlikesinin koşar adım üstüne geldiğini çok iyi biliyor. Milletimiz işinde gücündeyken, her şey güllük gülistanlıkken devlet yıllar öncesinden bu savaşa hazırlığını yapıyor. Yine bir parantez açalım. Savaş çıkar veya çıkmaz. Burada Türkiye'nin gücüyle bu olay netleşecek. Aldığımız bilgiler, duyumlar, haberler. Hepsini bir araya topladığımızda Yunanistan'la bir savaş kaçınılmaz gözüküyor. Çünkü Türkiye adaları almaktan başka hiçbir seçeneği yok. Son yapılan silah yığınaklarıyla burnunun dibinde bütün deniz güvenliğini kaybettiği ortaya çıktı. Yunanistan'ın nasıl yıllar boyu Batı ve Amerika tarafından aşama aşama büyütüldüğü, Sayın Hulusi Akar'ın da katıldığı televizyon programında bu tabloda gösterildi. Sorarsanız uluslararası arenada Türkiye'ye yayılmacı diyorlar. Halbuki bu tabloda da gözüktüğü gibi asıl yayılmacı olan, asıl bizim sınırımızın iki kilometre dibine kadar çeşitli entrikalarla Türkiye'nin elinden alınan adalar vasıtasıyla gelen Yunanistan'dır. Küçücük bir adaya, hatta haritada yeri bile görünmeyen bir adaya on mil hava sahası iddia edip bir de bunu dayatan yine Yunanistan. Ama asıl soru şu: büyük bir kurtuluş savaşı verip kazandıktan sonra, bu kadar şehitler verdikten sonra burnunun dibindeki adaları hiç haritaya bakmadan verelim gitsin diyebilen bir anlayış bugün başımıza ne tür bir belayı sarmıştır hepiniz görüyorsunuz. Şu Meis'e baktığınız zaman Kaş'ta yaşayan bir vatandaşımızın içi kanı alamayacak mı? Konu sadece Meis değil. Midilli, Rodos. Toplam yüz kırk dört tane ada, adacık ve kayalık. Hepsi uluslararası hukuka göre Türk hakimiyetinde olması gereken adalar. Her şeyden önce anakaranın güvenliğini sağlayamazsınız. Tabiata ve fiziğe aykırıdır. Ve bugün o adam senden entrika yoluyla aldığı o günün içimizdeki vatana ihanet edenlerin bedelini bugün belki de büyük bir savaşla ödeyeceğiz. Ve bu savaşın bedelini bütün milletimiz çekecek. İtalyanlara emanet edilmiş olan bu adalar daha sonra Avrupa'nın karışmasıyla İtalyanlar elinden çıkartıp kurtulmaya kalkar. Ve ilk önce Türkiye'ye teklif edilir. Adalarınızı geriye alın, bizi bu yükten kurtarın diye. Fakat o anlaşmaya o günün hükümeti katılmadığı için, masada Türkiye olmadığı için İtalyanlar adaları Yunanistan'a verir. Tabi bu veriliş kısmı tamamen hukuk dışıdır. Bütün ilkelere aykırıdır. Çünkü adalar Osmanlı malı olmasına rağmen uluslararası hukukta varisine teslim edilmeli demesine rağmen ancak bizden kimse o toplantıya katılmadığı için adalar Yunanlılara verilir ve Türkiye bu duruma ses çıkarmaz.
Bizim aslında hatamız, yani o zamanki pasifliğimiz, yani bunu söylememiz lazım.
Pas, pasifliğimiz.
İnönü hükümetinin yanlışı, çünkü kırk dörtte Mesut Hoca da demin söyledi. Zaman İtalya taraf değiştirdiği zaman yani dedi ki buralar sizin, bin dokuz yüz on iki Uşi Antlaşması'na göre geçici olarak almıştı İtalyanlar, sizin gelin alın.
Evet.
İnönü almadı. İşte yok savaşa taraf olmuş oluruz da bir şey oluruz falan filan. Kendisine sekiz yüz dokuz yüz kilometre uzakta olan Yunanistan'a gittiler bedavaya. O on iki ada, on iki ada dedim yani sekiz yüz dokuz yüz tane adacığı söylüyorum hepsini.
Me- Meis de dahil mesela buna.
Hepsi Meis de dahil ki Meis on iki adanın içinde de değil. İtalyanlara biz onu bedava vermişiz yani hiç alakası da yok. Ve hepsi birden verildi. Dolayısıyla bizim tarihten yaptığımız hataların bir birikimi. Dolayısıyla bunların hepsini bir bakarsanız bunlar diplomasiyle çözülecek şeyler değil.
Dedik ya, bugüne kadar yapılan ihanetleri saysak kitaplara sığmaz. Ama bugün artık bu acı tablo ile karşı karşıyayız. Ne yazık ki bu tabloyu çözmenin tek yolu da güçtür. Eğer ezici bir gücünüz varsa öyle veya böyle bir şekilde alırsınız. İşte Amerika'da bu olayı bildiği için Türkiye'ye iki bin on iki senesinden sonra tam bir silah ambargosu uygulamaya başladı. Ki buna Avrupa'da dahil oldu. Düşünsenize, küçük bir tabancaya bile ambargo uygulayacak kadar düşmanlıklarını saklamıyorlar. Burada odaklanmamız gereken Biden'ın on yıl önce yaptığı bu konuşma,
Uh, I'm an honorary Greek, not only today, not only today, but every day.
arkasından on yıl sonra yine aynı kelimeleri tekrar etmesi.
Joe Bidenopoulos.
Uh, Bidenakis. Uh, it's probably better.
Bidenakis?
Mitsotakis, Bidenakis, I think that's probably, yeah.
I think you're right. I think that's a good idea.
Yani planlanmış bir Adalar Denizi Savaşı'nı resmen görebiliyoruz. Biz bu olayın bugünlere geleceğini Mavi Vatan videolarımızda üç yıl öncesinden anlatmaya başladığımızda kimse inanmıyordu. Sen uçuyorsun kardeşim, Yunanistan mı bize saldıracak diyorlardı. Oysa biz Yunanistan'ın piyon bir devlet olduğunu söylüyorduk. Söyletene bakmak lazım diyorduk. İşte bunun belgesi de on yıl önce Beyaz Saray'da yapılan bu konuşmadır. Ve en son Alman Dışişleri Bakanı'nın Yunanistan'da yaptığı konuşma, direkt adaların ismini sayarak bu adalar Yunan egemenliğindedir ve bunu kimse tartışamaz diyerek Türkiye'ye mesaj veriyor.
Ganz einfach. Griechische Inseln, Lesbos, Chios, Rhodos und viele, viele andere sind griechisches Territorium. Und niemand hat das Recht, das in Frage zu stellen.
Yani sakın adaları almaya yeltenmeyin diye. Bir önceki videomuzda da söyledik. Yine söyleyelim. Türkiye düğmeye basarsa, ki basacak, emin olun isterse dünya kapınıza gelsin. O adalar alınacak. Bunun hiçbir kurtuluş yolu yoktur. Çünkü ana karanın güvenliği kalmamıştır. Dikkat ettiyseniz Yunanistan korkusundan ülkenin anahtarlarını resmen Amerika'ya verdi. Ve akla hayale sığmadık bir yığınak yapıldı. Dede Ağaç, adalar, Yunanistan'ın içi. Her yer Amerikan askerleriyle ve silahlarıyla dolu. Her tür uçak, araç, gereç mevcut. Ama Sayın Hulusi Akar Paşa'nın bu yaptığı konuşmaya baktığımızda
Türkiye için, Türk Silahlı Kuvvetleri için az. Savunma için çok.
Her şeyi daha net görüyoruz ve Yunan basınını da incelediğimizde korkularının hangi boyutta olduğunu anlıyoruz. Yunan basını şunu diyor. Biz bu kadar büyük yığınak yapmamıza rağmen, arkamıza Amerika'yı ve Avrupa'yı almamıza rağmen, onların Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın çıkıp da bu kadar Yunanistan'ın yığınak yapması Türkiye'ye karşı çok az demesi bizi şaşırtıyor. Acaba Türklerin elinde ne tür silahlar var ki bu açıklamaları cesurca yapabiliyorlar? Yaptıkları harekatlara, operasyonlara baktığımız zaman bizi tedirgin ediyor diye basınlarında bu konuşmalara geniş yer vermişler. Biz de daima söylüyoruz. Size anlattığımız savunma sanayi ürünlerinin buzdağının sadece görünen kısmı. Görünmeyenlerini biz de bilemiyoruz. Ve biten yüzlerce proje var. Biz size sadece onlarla ifade edilebilecek rakamdaki projeleri duyurabiliyoruz. Gerisinin hepsi devlet sırrı. Ve bir gün savaş çıkarsa, ki böyle bir şeyi ummuyoruz, o gün sahada bunları göreceğiz. Son olarak Abdülhamit Han gemimizin dokuz Ağustos'ta Sayın Cumhurbaşkanı tarafından yerinin açıklanması ve göreve başlamasıyla birlikte Türkiye bir daha rest çekmiş oluyor. Şu anda Yunanistan panikte. Videomuzun başında da dinlediğiniz gibi ordularında izinleri kaldıracak kadar kendilerinden korkar hale geldiler. Halbuki her zaman söylüyoruz. İzinleri kaldırsalar ne olacak ki? Bizim ilkokul öğrencilerimizin sayısı kadar toplam nüfusu varken izinleri kaldırması hiçbir şeyi ifade etmez. Çünkü kayıtlı avcılarımızın sayısı dört yüz bin civarı. Emin olun o denizlere ordumuzdan önce milletimiz el koyar ve hakkı olan adalarını geriye alır. Evet, Hulusi Akar Paşa'nın da dediği gibi oraya istediğiniz silahları getirin. İsterseniz dünyayı getirin. Türkiye için çok az. Sadece dört kelime. Türkiye için çok az.
Türkiye'ye karşı kendilerince bir hesap içindeler. Biz diyoruz ki yorulmayın, beyhude gayret içinde olmayın. Bu yaptıklarınız çalışmalar Türkiye için, Türk Silahlı Kuvvetleri için az. Savunma için çok.